Merhaba arkadaşlar. Eşlik ve benzerlik testi ile devam ediyoruz dersimize. Birinci soruyla başlayalım. Burası 53 63 verilmiş. X'i soruyor. ACB ile EFD eştir demiş arkadaşlar. Bakın. O zaman A açısıyla E açısı birbirine eşittir. Burasıyla burası 63. C açısıyla da F açısı birbirine eşittir. Burasıyla burası birbirine eş olacak. 63 ile 53'ü toplarsak ne yapar arkadaşlar? 116 yapar. 180'den de 116'yı çıkardığımız zaman ne yapar? 64 yapar. Burası 64'tür. Dolayısıyla burası da 64'tür. Cevabımız C. ABC ve DCE üçgenlerine göre x kaçtır demiş. Şimdi bunları birbirine eşit vermiş arkadaşlar. Şurayla da şurası ters açılardır. Dolayısıyla iki açı birbirine eşitse üçüncü açılar da birbirlerine eşit olmak zorundadır arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz. Bunun karşısında ne var? 4 var. Buranın karşısında ne var? 6 var. Buradakinin karşısında ne var? 8 var. Buradaki açının karşısında ne var? X var. Sadeleştirelim. 2 bölü 3 diyelim. İçler dışlar çarpımı yapalım. 2x eşittir 24, x eşittir 12 arkadaşlar. Cevabımız Denizli. ABC ile DHF birbirleriyle benzer üçgenlermiş. <clears throat> Olduğuna göre diyor x kaçtır diyor. Şimdi buraya baktığımızda arkadaşlar AB ile DH birbiriyle orantılı olmalı. AB ile DH birbiriyle orantılı olmalı. Öncesinde açılarımızı da bir belirleyelim. A açısıyla D açısı birbirine eşit olacak. Şöyle diyelim. Daha sonrasında B açısıyla H açısı birbirine eşit olacak. Yani şunla şu. C açısıyla da F açısı birbirine eşit olacak. Bunları da belirlemiş olalım. Sonrasında AB'nin DH'e oranı. AB'nin DH'e oranı. Çünkü bakın şunun şuraya oranı. Sonra buranın buraya oranı 6 bölü 9. Hatta harfle yazalım. Ondan sonrasında sayıyla yazalım. AC'nin DF'ye oranı. Bir de neyimiz var bizim? BC'nin HF'ye oranı. Şimdi bunları yazalım hemen. <clears throat> 6'nın 9 oranı, X'in 12 oranı arkadaşlar. O zaman ne olur? Sadeleştirme yapalım. 2'ye 3 diyelim. İçler dışarı çarpımı yapalım. 24 eşittir 3x'ten x eşittir 8 arkadaşlar. Adana. Diğerine bakalım. Bunlar birbirine paralel demiş. Paralellerse bu açıyla bu açı iç ters açıdır. Z kuralından dolayı. Bunda da bu ters açılardır arkadaşlar. Dolayısıyla üçüncü açılarda birbirlerine eşittir. Şimdi bakıyoruz. Bu açının karşısında ne var? 6 var. Bu açının karşısında ne var? 9 var. Şuradaki açının karşısında ne var? 4 var. Buradaki açının karşısında ne var? X var. Yine sadeleştiriyorum. 2 bölü 3. İçler dışarı çarpımı yapıyorum. 2x eşittir 12'den x eşittir 6. C. Cevabımız C. <clears throat> Şimdi bu açıyla bu açı birbirine eşitmiş. Arkadaşlar bu açı hem şu üçgenin hem de büyük üçgenin ortak açısı değil mi? Evet öyle. Dolayısıyla iki açıları da birbirlerine eşit olduğundan dolayı üçüncü açıları da birbirlerine eşit olacaktır. Şimdi bu açının karşısında ne var? Küçük üçgende 5 var. Büyük üçgende bu açının karşısında ne var? 15 var arkadaşlar. Tamamı 15. Baktığınızda 4 11'den ne yaptı? 15 yaptı. Dolayısıyla diğerine bakalım. Şurada küçük üçgende bunun karşısında ne var? 9 var. Büyük üçgende bunun karşısında ne var? X var arkadaşlar. Sadeleştirelim. 1'e 3 diyelim. İçler dışarı çarpımı yapalım. X eşittir 27. Cevabımız Bursa. Buraya bakalım. Birbirlerine paralel vermiş. Şuradaki açı ortak açıdır. Bunlar yöndeş açı olduğu için birbirlerine eşittir. Dolayısıyla bunun karşısında x var. Bunun karşısında ne var? 9 var. Bunun karşısında 7 var. Bunun karşısında ne var? 18 var arkadaşlar. Büyük üçgene bakıyoruz. Büyük üçgende 18 var. O zaman ne yapıyorum? İçler dışarı çarpımı yapıyorum yine. 18x eşittir 9 çarpı 7 diyorum. Her tarafı 18'e bölüyorum. <clears throat> Sadeleştirdim, sadeleştirdim. Ne oldu? X eşittir 7 bölü 2 arkadaşlar. Denizli. Diğer soruya geçelim. ED ile BC birbirine paralelmiş. Buraya baktığımızda bunlar yine yöndeş açılar. Burası da yöndeş açı. Burası ortak açı olduğu için yazdım A açısını. <clears throat> Şimdi bu açının karşısında ne var? 3 var. Buradaki açının karşısında ne var? Tamamı 7. 3 bölü 7 oldu. Bu açının karşısında ne var? Küçük üçgende x var. Büyük üçgende ne var? X artı 4 var. İçler dışarı çarpımı yapıyorum. 3x artı 12. 3'ü dağıtıyorum x'ine de. Burası ne oldu? 7x. 3x diğer tarafa gönderiyorum. 12 eşittir. Diğer tarafa geçtiğinde eksi olarak geçtiğinden eksi 3x oldu. 7x'ten 3x çıkardım. 4x oldu. Her tarafı 4'e bölüyorum. Sadeleştiriyorum. X eşittir 3 arkadaşlar. BC uzunluğunu sormuş. X 3 ise BC 3 artı 4'ten 7 arkadaşlar. Adana. Geçiyorum. Evet. Burası dik. Burasını da dik vermiş. O zaman şu üçgenle şu üçgenin ortak açısı neresi? Burası. Her ikisinde de 90 derece var. Bir tane iki açılarda ortak olduğundan dolayı üçüncü açılarda birbirlerine eşittir arkadaşlar. Şimdi bunun karşısında ne var? 4 var. Bunun karşısında ne var? Bura şimdi 3, 4, 5 üçgeni değil mi arkadaşlar? Pisagor'dan dolayı. O zaman bunun tamamı ne yapar? X artı 5'tir. Diğerine baktığımızda şurada tamam onu bulduk. Bir de şuradaki açıya bakalım. 3 var. Bunun karşısında ne var? 6 var. Sadeleştiriyorum. 1'e 2 oldu. İçler dışarı çarpımı yapıyorum. Ne oldu? 8 eşittir x artı 5'ten. 5'i diğer tarafa gönderiyorum. X eşittir 3 arkadaşlar. X'i 3 bulduk. Y'yi bulalım şimdi. Şimdi 3 bölü 6 idi benzerlik oranımız.
90 derecenin karşısında ne var burada? 5 var. Burada 90 derecenin karşısında ne var? Y artı 4 var arkadaşlar. Y artı 4 var. O zaman ne yapıyorum? Yine içler dışlar çarpımı yapıyorum. Yine sadeleştiriyorum. 1'e 2 diyorum. Ne yaptı? 10 eşittir y artı 4'ten y'yi 4'ü diğer tarafa attım, y eşittir 6. X ile y'nin toplamı ne yapar arkadaşlar? 9 yapar. Bursa. Şimdi buraya bakalım. Buraya ben A dersem, buraya da B dersem. Burası 90 derece olduğundan A artı B'nin toplamı 90 derece değil midir? Evet öyledir. Şimdi burası 90 derece. 100, bunun tamamı 180 derece değil mi? 180'den 90'a çıkar, 90 derece kaldı. O zaman burası B ise burası da ne olacaktır? A olacaktır. Neden hocam? Çünkü A artı B'nin toplamına 90 dedik biz burada. Burada da öyle olur. Şimdi burada 90 derece var. Burası A, burası B. İkisinin toplamı yine 90 derece olacak. Şimdi A açısının karşısında ne var? X var. Buradaki A açısının karşısında ne var? 4 var arkadaşlar. B açısının karşısında ne var? Burada 6 var. Burada B açısının karşısında ne var? 2 var arkadaşlar. Buradan başladığım için buradan mı gittim yani? X bölü 4, 6 bölü 2 şeklinde. İçler dışlar çarpımı yapıyorum burada. Sadeleştirme hatta 3'e 1 olsun. X eşittir ne çıkar buradan? 12. Bursa arkadaşlar. Evet, diğer soruya bakalım. Boyu 2 metre olan Ali bir ağacın yakınında durduğunda gölgesinin bittiği yer ile ağacın gölgesinin bittiği yer aynı noktada oluyormuş. Tamam. Ali'nin gölgesinin uzunluğu 3 metre, ağacın gölgesinin uzunluğu 18 metredir demiş. Şimdi Ali'nin gölgesinin uzunluğu 3 metre ise şurası 3 metredir arkadaşlar. Çünkü ağacın yakınında durduğunda gölgesinin bittiği yer ile ağacın gölgesinin bittiği yer aynı nokta. Burası aynı nokta. Şu gölge. O yüzden 3 metre burası. Ali'nin boyu da 2 metreydi. Ali'nin gölgesinin uzunluğu 3 metreydi. Ağacın gölgesinin uzunluğu da 18 metre demiş arkadaşlar. <clears throat> O zaman ne yaparım ben? Şu açı ortak açı zaten. İkisi için de ortak açı. Buralar dik zaten. 90 derecede dik bunlar. Buralar da birbirlerine eşittir. Şurada iki tane üçgen oluşturduğumuzu düşünün şöyle. Dolayısıyla bunun karşısında ne var? 2 var. Bunun karşısında ne var? Bilmiyorum. Burası x. Onu soruyor zaten bize. Şu açının karşısında ne var? Küçük üçgende. Şurada yani. 3 var. Bu açının karşısında ne var? Büyük üçgene bakıyorum. Bakın büyük üçgenin tamamına bakıyorum. 18. Sadeleştirim. 1 bölü 6 olsun. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. X eşittir 12 arkadaşlar. Ağacın boyu 12'dir. 12 metre. Buraya geldik. A noktasında ok yönünde fırlatılan bir top diyor. C noktasına çarptıktan sonra duvara F noktasında çarpıyormuş. Şimdi burası 90. Burası da 90. Tamam. Topun yerden yüksekliği 90 santim. B noktasının C noktasına olan uzaklığı 120 santim diyor. B'nin C'ye 120 burası. Topun atıldıktan sonra duvara çarpana kadar gittiği yol 250 santimmiş. Top atıldıktan sonra böyle 250 santim. Bunun tamamı yani. Buraya x, buraya y dersek 250 santim oluyor. X artı y. Tamam. Buna göre diyor topun duvara çarptığı noktanın yerden yüksekliğini sormuş. Yani şurayı soruyor bize. Buraya da K diyeyim.
Şimdi arkadaşlar ben size bir şey göstermiştim. Özel üçgenleri hatırlayın. Özel üçgenlerde bakın 90 120 demiş. Şunu şöyle düşünemez miyiz? Hani 9, 12, 15 üçgeni vardı. O da neyden geliyordu? 3, 4, 5'ten geliyordu. Aslında bu 3'ün 30 katı, 4'ün 30 katı, 5'in 30 katı arkadaşlar. 150. Hocam bunu göremesek olur. Yani Pisagor'dan yapabilir miyiz? Evet yapabilirsiniz. Sorun değil. Ama sayılar büyük olduğu için çok uğraşırsınız arkadaşlar. Gerek yok yani. Bunu görebilmeniz sizin açınızdan daha iyi olur. Yani 3, 4, 5'in katları aslında bu. Burası 150 ise buranın tamamı ne? 250 değil miydi? Bu zaman buraya ne kalır o zaman? 100 kalır arkadaşlar. Tamam. Şimdi bakıyorum. Şununla şu birbirine eşitti. Şu açılar da birbirine eşit. Dolayısıyla bu açılar da birbirlerine eşit olmak zorundadır arkadaşlar. Şimdi burada 90 derecenin karşısında ne var? 150 var. Burada 90 derecenin karşısında ne var arkadaşlar? 100 var. Dolayısıyla şurada 90 derecenin pardon 90 derece diyorum. Şu açının karşısında ne var? 90 var. 90 santimetre var. Bu açının karşısında ne var? K var. Bu uzunluğu soruyor zaten bana. Sadeleştiriyorum şunları. 5'e sadeleştirdim 3. 5'e sadeleştirdim 2. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 3K eşittir. 2 ile 90'ı çarptım. 180. Her tarafı 3'e bölüyorum. K eşittir 60 arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar.